Babaanne, ben onu Vansh olarak eve getiriyorum. Kabir'i ve annemi durdurmanın başka yolu yok maalesef. Sana söz veriyorum. Onlar bu evden gittikleri zaman sana tüm gerçeği anlatacağım. Herkesin kalbi kırılacak. Sen çok üzüleceksin. Ama bana verdiğin her cezayı o zaman kabul edeceğim. Hiç şikayet etmeyeceğim. Ama şimdi ailemi kurtarmak, bu mücadelede başarılı olabilmem için duana çok ihtiyacım var.
Harika. Ön ödemeyi vakit dolmadan getirmeyi başardın. Fena değil.
Üzgünüm ama para biraz eksik. Yakında açığı kapatacağım. 4.800.000.
Yanlış hatırlamıyorsam 5 milyon rupiydi. Ama 200 eksik. 5 milyon 5 milyondur, azı değil. Arada fark var.
Senin içinde hiç insanlık yok mu ha? 24 saat içinde bu kadar parayı ayarlamanın zor olduğunu biliyor musun? Sana ihtiyacım olduğunu görmüyor musun?
Görüyorum. Bu yüzden istiyorum. 4 milyon 800. Ne yapayım Riddhima? Ödemen tam değilse ben de <laughs> tam değilim.
Ne?
Evet, yani gözümün biri burada kalsın. Ya da elimin birini bırakayım. Biraz zor olacak. Riddhima, beni iyi dinle. Ya parayı hemen tamamla ya da ben seninle evinize gelmeyeyim.
Böyle anlamlı bir günde özel bir hediye.
Fena değilmiş. İyi parça. Ne söylüyordun? İnsanlık mı? <laughs> Söyler misin? Riddhima. Bu saat ölen kocanın değil miydi? Şimdi bu insanlık mı? Ha? Bence değil.
Saçmalamayı kes. Onu sana vermedim. Şimdilik verdim. Parayı tamamladıktan sonra bu saati geri alacağım ama. Dinle. Sen avansını aldın. Anlaşmamız kesinleşti. Hadi, şimdi imzanı at. Evet. Bir sözleşme. Ne sen ne de ben bu anlaşmadan geri dönemeyiz. Tamam mı?
İyi fikir. Madem imzalayacağız, benim de şartlarım var.
Nasıl şartlar?
Kabul etmen gerek. Riddhima, mesele şu ki artık biz karı koca olacağız.
Kağıt üzerinde.
Aa evet. Peki ya kabul etmezsem? Merak etme. Ben çok basit ve düz bir insanım. Açık sözlüyüm. Benim şartlarım da açık ve basit olacak.
Evet, Riddhima'nın bir çantayla çıktığını gördüm. Sanki önemli bir işi varmış gibi görünüyordu.
Bu kız fazla oldu. Riddhima, seni bağışlamayacağım.
Burada ne yapıyorsun? Sen ve Sila. Yine ne düşündün?
Seni suçüstü yakalamak için.
Kabir! Kabir! Saçmalama.
Riddhima, o kişi nerede? Bana kafa tutmanı söyleyen o kişi, sana akıl veren nerede? Tavrın son iki günde oldukça değişti.
Utanmıyor musun? Müstakbel karını büyük bir şeyle suçluyorsun, öyle mi?
Şşş, sus.
Benim polis olduğumu unutma. Bana yalan söyleme. Burada biri vardı. Sen onunla görüştün, tamam mı? Hadi Riddhima. Diğer oyuncunun ismi ne? Onu buldum.
Hayır. Kabir! Kabir!
İnsan yaşlandığında vücudunuz size ayak uyduramaz. Şagun için size bir rupi vermek adına elimi yukarıdaki kumbaraya uzattım ve bu un kabı benim üzerime düştü çocuklar. Böyle oldu.
Hayır, hayır olamaz. Hayır. Yüce Tanrım. Kabir seni görürse planımız mahvolur.
Şöyle yap. Git ve kapıyı aç. Ben hallederim. Bu adam kim? Peki onda neden silah var? Tehlikede miyiz biz acaba?
Hayır baba, o... Yani o Kabir. O benim tehlikede olduğumu düşündüğü için geldi.
Ha, Kabir. Oğlum ben de tam Riddhima'ya duamı almak için gelmesini söylüyordum, bu kadar. Ve bak sen geldin.
Bekle, bekle sana bir rupi vereceğim. Bir dakika, bekle.
O eskiden yetimhanede yöneticilik yapıyordu. Babam gibiydi. Onu düğüne davet etmek için buraya gelmiştim. Ama gelmiyor. Sanırım onun beli çok ağrıyor. Ben de onu ikna ediyordum.
Doğru mu bunlar?
Al bakalım.
Sağ ol baba.
Sen evleniyorsun güzel kızım. İşte bu da senin. Büyüdüğün için çocukluğunda sana öğrettiğim tüm değerleri unutmuşsun Riddhima. Yaşlıların hayır duaları ayaklarına dokunarak alınır, öyle değil mi? Benim mutlu kızım. Sen de oğlum Kabir. Şimdi buraya geldiğine göre o zaman biraz yemek ye de git, olmaz mı? İnsanların yemek yemeden evimden ayrılmasından hiç hoşlanmıyorum.
Bugün değil. Çok işim var. Olur mu?
Evet, elbette.
Aslında aklıma bir şey takıldı. Yaşına göre demek istediğim evin dizaynı size göre ilginç ve çok modern duruyor.
Ah! Bunu misafirlerime açıklamaktan gerçekten çok yoruldum. Bunu ben yapmadım. Torunum yaptı. Sık sık beni ziyaret eder. O yaptı. Güzel, öyle değil mi?
Güzel. Tamam. Peki, çabuk gel. İşimiz var. Bugün evleniyoruz da.
Ah evet, düğün uğurlu zamanda olmalı değil mi?
Uğurlu saat 7.
Ah.
5 saat kaldı. Ha?
Hı. Kaderi kimse değiştiremez Kabir. Olacak şey kesin olur.
Güle güle.
Çok şükür. Nereye gitti? Vihan?
Evet. Oyunculuğum nasıldı? İltifat eder misin?
Oyunculuk bana istediğini yaptırabileceğin anlamına gelmez. Orada yaptığın neydi öyle ha?
Karakter. Riddhima, buna karaktere girmek deniyor. Hem zaten ayaklarıma dokunsan ne kadar güzel olur. Ne de olsa karım olacaksın değil mi? Ne düşünüyorsun?
Unutma, bu evlilik kağıt üzerinde.
Ah! Neden bunu hatırlatıyorsun? Kağıt üzerinde olduğunu biliyorum. Düşman evime girdiğinden bunu yapmak zorunda kaldım Riddhima, biliyorsun. Zaten senin gibi bir kızla sözleşme imzalamak çok önemli değil mi?
Ne dedin?
Salata dedim.
Hayır, sağ ol.
Sen tuzu görüyor musun? Ha? Rengi pembe. Ama biz ona kara tuz deriz. Yani içi başka, dışı başkadır. Tıpkı senin gibi. Bir yandan Kabir'le evleniyorsun, bir yandan koca arıyorsun. Biliyorum, biliyorum. Kağıt üzerinde. Senin çok fazla rengin var. Söyle bana. Yoksa sen Vanşa'da mı böyle sevimli şekilde ihanet ettin? Oo!
Hala evlilik kolyesi takıyorsun. Biliyor musun Riddhima, gözyaşlarım benim için çok değerli. Sanki birisi kalbimi kesip parçalamış gibiyim. Üzüldüğünü görmeye dayanamam. Evlilik kolyesine gelirsek, bu kötü işareti iyiye çevirebilirim. İşte kolyen düzeldi. Riddhima, evliliğimiz ve mutluluğumuz bu boncuklara bağlı değil canım, üzülme. Çok gösterişli. Ne derlerdi? Fillerin yemek için ve göstermek için ayrı dişleri vardır, değil mi?
Vansh'la evliliğim hakkında yorum yapmaya cüret etme. Haddini bil Vihan. Bu ikimiz için de iyi olur. Bunları bilmen için sana ne hak veriyorum ne de para ödüyorum. Eğer böyle terbiyesizlik yapacaksan seninle anlaşma yapmayacağım.
Aa, hey bir dakika. Bu benim sözleşmem. Bende bir kopyası daha var. Oku onu. İşte, oku.
Tören için 20.000 rupi, ekstra çağrı için 25.000 rupi, yaşlı ayağına dokunmak 50.000 rupi. Bu çok saçma. Nedir bu? Nefes alman kaç para söyle.
Oo, bu iyi fikir. Bunu listeye eklemeliyim. Çünkü senin yanında pek de nefes alınmaz.
Bana dokunma sakın. Sakın benim çaresizliğimden yararlanmaya kalkma Vihan.
Süper. Hı? Genelde insanlar yardım edenlere teşekkür ederler. Gözlerin güzel diye beni etkilemeye çalışma sakın ha.
Vihan!
Ah, sanırım sen sözleşmeyi okumadın. Sana mükemmel uyuyor.
Tartışmada kim hatalı olursa olsun sen özür dileyeceksin. Bir kavga olduğunda sen istediğim yemeği pişirmek zorundasın.
Kesinlikle.
Ne olursa olsun bir seferde 3 kez hayır demeyeceksin. Bu tamamen şantaj. Bu tam bir saçmalık.
Biliyorum. Ama güzel. Hayır dedim, hayır. Aslında bir şey daha var. Onu listeye eklemedim.
Ne?
Riddhima, Kabir bir polis. Silah taşıyor. O beni her an vurabilir. Onu ayrıca ekleyeceğim. Evet, onun ücreti ayrı. Hem zaten bu geçici bir liste. Her an değişir değil mi? Ve evet, fiyatlar değişebilir ha. Yani zamana, duruma göre fiyat değişebilir. Her an değişiyor.
Hayır. Ücret listesini kabul etmiyorum. Ben bunu yapamam. Ciddiyim.
Vihan dinle, bu çok fazla.
Riddhima, 2 dakika zamanın var. Önce düşün, sonra bana cevap ver. Yoksa hemen paranı al ve git. Bu arada iptal ücreti olarak %25 ödersin. Bu yüzden 2 dakika sakince düşün, olur mu? Cevap vermen için süren başladı.
Kabir. Evlilik kolyesinin arkasına bu ismi yazacaksın.
Evlilik kolyesi bir saat içinde hazır olur.
Aa.
Aileniz bizim düzenli müşterimizdir. Bunu yapabiliriz. Bu yüzden Bayan Riddhima'ya en iyi fiyatı verdim.
Ne? Neden bahsediyorsunuz?
Süre bitti. Evet. <sighs> Riddhima, ne düşünüyorsun? Evet mi? Hayır mı?
Hayır deme şansımın olmadığını biliyorsun. Bu yüzden tehdit ediyorsun. Bundan keyif mi alıyorsun sen?
Lütfen benim önümde çaresiz kadın gibi yapma. Sadece köşeye sıkıştırdım. Sen bunu tüm ailene yapıyorsun.
Aa, tamam. Teşekkür ederim.
Ne oldu anne?
Kuyumcumuzla konuştum.
Hı?
Aptal Riddhima bütün mücevherlerini satmış canım. Parayı da bu sabah almış.
Dünden beri değişimin farkındayım anne. Bunun için büyük oyun oynuyor.
O yetimhanede yöneticilik yapıyordu Kabir. Baba gibiydi. Onu düğünümüze davet etmek için gelmiştim. Kaderi kimse değiştiremez Kabir. Olacak şey kesin olur.
Ama ne?
Bunu neden yapmak zorunda olduğumu sana anlatmayacağım Vihan. Bu yüzden benim ve benim durumum hakkında gereksiz fikirler oluşturmak yerine sen rolüne odaklan. Sözleşme nerede? İmzala.
Burada. Hadi imzala.
Ah. İyi işti. Tebrik ederim ortak.
Bir beladan kurtulmak için başka bir bela buldum. Bana yardım et Tanrım. Zamanımız çok az. 3 saatim kaldı. Ve sen doğru zamanda eve gelmelisin. Hiçbir hata yapmanı istemiyorum. Tanrım bana yardım et. Planımda başarılı olayım.
Haklı mıyım? Yoksa haksız mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.